bin dokuz yüz yirmi üçün ılık bir Ekim sabahında kayaların toprağa dikine saplandığı yerde doğdum.
Bu nasıl bir giriş abi ya?
Yani bu şarkı ben de her zaman gizemini e, hala çözemedim kendi içimde. Bilmiyorum, belki çok biz anlam yüklüyoruz. Sen de biz çok konuştuk bu konuyu biliyorsun.
Ya çok konuştuk ama her dinlediğimde aynı e, maneviyata sokması çok ilginç. Böyle şarkılar var. Yani çok değerli, anlamlı, elli yılda geçse, yüz yılda geçse dinleyip anlayabileceğin, yani böyle dinlediğin zaman senin e, modunu değiştiren şarkılar var ama ben bunu biraz daha farklı bir yere koymak istiyorum ya. Çünkü şarkının adı iki bin yirmi üç, yapılış tarihi bin dokuz yüz yetmiş beş ve e, rahmetli BARIŞ MANÇO, e, bizler bu arada doksanların çocukları olarak birer BARIŞ MANÇO hayranıyız.
Kesinlikle.
BARIŞ MANÇO'ya aşık olarak büyümüş çocuklarız. Dolayısıyla biraz daha bizi fazla e, ilgilendiriyor, fazla dikkatimizi çekiyor diyebilirim BARIŞ MANÇO konuları.
Tabii canım.
Ama iki bin yirmi üç şarkısı hakikaten çok daha farklı bir durum. Ve Barış abinin bin dokuz yüz yetmiş beşte e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında çalınacak diye bestelediği bir şarkı. Yani kırk sekiz yıl sonra söylensin, dinlensin diye yapılmış bir şarkı. Evet abi, yani melodik olarak da çok e, acayip, söz olarak da acayip. Biraz çok da uzun bir şarkı.
Çok uzun da bir şarkı.
Kısa versiyonunda var ama yedi buçuk dakikalık versiyonunda e, bir eski eski Türk e, destanlarına benziyor. E, bir şeylerden bahsediyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Senin nedir yorumun?
Yani şimdi e, gerçekten dediğin gibi e, beni ilgimi çeken kısmı şu. Yani bin dokuz yüz yetmiş beş yılından iki bin yirmi üç, yirmi üç yılını görmek, e, bilmiyorum yani biz mi başta da söyledik çok anlam yüklüyoruz ama ve sözler de baktığında hani böyle hep böyle gizemli bir e, zaten e, Barış abinin biliyorsun çoğu şarkısı bir mesaj içeriyor.
Aynen.
Baktığında hani melodik, tamam melodik şeyi var.
Kesinlikle.
E, insanda hani belki duygu, duygu yükü yüksektir. Hani klasik pop dediğimiz veya Anadolu rock dediğimiz bir tarzda birisi değil. Yani baktığında Ahmet Bey'in ceketi, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa yani gibi gibi vesaire bir, bir, bir sürü şarkısında hep e, bir nane limon kabuğunda bile bir mesaj var abi baktığında yani.
Çok varyasyonlu şarkılar. Evet, evet, evet.
E, çok büyük bir değerdi baktığında ve iki bin yirmi üç e, şarkısı e, seninle de hep çok konuştuk. E, çok gizem vardır yani ve e, bilmiyorum.
Doğru.
E, kişisel e, hayat bakış açımızla da mı belki örtüşüyordur? E, Barış abinin tarzı da e, baktığında e, mesela uzun saçlı ve eski Türk boyları gibi e, bıyık tarzı, hani e, yaşayışı, yani tırnak içerisinde gerçek bir milliyetçi. Yani milliyetçi derken e, bu ırkçı anlamında değil.
Evet. Irkçı anlamında değil.
Yani gerçekten bu topraklara da yetişmiş bir değer ve bunun için hizmet etmeye kendini adamış bir insan. Baktığında e, Japonya gibi bir ülkeyle baktığında adam e, kimsenin yapamayacağı bir P R yaptı yani o dönemde.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Türkçe öğretti. Yani BARIŞ MANÇO deyince bilmiyorum. Çünkü gitmedim bilmiyorum ama şu anda herhalde yeni nesil bilmiyorum. Hani takip ediyor mudur orada da e, bir saygıyla eğiliyorlardır yani baktığında.
Kesinlikle.
Çok büyük bir şey bu baktığında. Yani mesela benim çocuk e, BARIŞ MANÇO vefat edeli hani kaç yıl oldu?
Y- yirmi beş sene oldu.
yirmi beş sene oldu. E, Demir sekiz yaşında baktığında BARIŞ MANÇO şarkıları dinliyor. Yani bu nesilden nesile e, aktarılması çok çok büyük bir şey.
Aktarılan
Çok e, işte büyük bir sanatçı baktığında.
kesinlikle. Ya büyük bir ozan ama senin de söylediğin gibi sadece büyük bir ozan değil. Toplumsal olaylardan dünyadaki gelişmelere kadar birçok şeyi ele alıp e, buna şarkılar yapan bir ozan. Yani e, birçok sanatçıyı bazı konularla eşleştirebiliriz. Sezen Aksu dediğin zaman aşk şarkıları dersin ve onlarca şarkı çıkar karşına.
Aynen öyle.
Bunun büyüklüğünden bir şey götürmez ama BARIŞ MANÇO dediğin zaman, Barış abi dediğin zaman e, yaptığı şarkıların nerelere gitti, neler anlatmaya çalıştı. Bir dönence var mesela. Dinlerken gerçekten sen de dönence oluyorsun. Yani müziği başka, anlattıkları başka vesaire ve bizim biraz daha e, seninle ortak böyle ilgimizi çeken konularla ilgili e, Türk dünyası ile ilgili bir şarkı olduğunu düşünüyoruz iki bin yirmi üçün.
Aynen.
E, ben çok isterdim, e, nasip olsun Barış abiyle bu konuları konuşula-, konuşabilelim.
Kesinlikle.
O bize anlatsın bunları. Ne düşündü, ne anlatmaya çalıştı bize bilmiyoruz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kaleme aldığı bir şarkı. Hiç kimse yani kırk sekiz yıl sonra olacak bir olay. Evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını hayal etmek onun gibi büyük bir ozan için küçük şey bir konu değil. Ee, önemsiz bir konu değil, kabul ediyorum ama bu şarkıyı yazarken, e, işte doğudan bir rüzgar yükselecek ve işte sizi aralarına alacaklar, e, diyor mesela orada. E, Seher, Türk dünyasına geçen Seher Yeli var, Kayaların oğlu var, Kayaların oğlu Kayı boyu, Kayalar, Kaya Türk dünyasında zaten çok önemli bir motif.
Her yere çekebilirsin. Çok önemli bir yer orası.
Dolayısıyla Türk dünyasını anlattığı kesinlikle doğru. Ama ben bu, e, bu kadar, e, ancak teyakkül edebiliyorum. Barış abinin, e, şarkısını yorumlamak bizim haddimize değil ama şunu söyleyebilirim.
E, son birkaç yılda biliyorsunuz bir gündem var Türk dünyası ile alakalı. Özellikle Türkiye Cumhuriyetlerin e, bir araya geldiği, son dönemde Macaristan'da geldi oraya. Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan gibi. Orada bir şeylerden bahsediliyor. İşte bir alfabe son dönemde belki birkaç ay önce hatırlarsanız sosyal medyada da çıktı.
Aynen.
Ortak bir alfabe e, konusu var. E, yükselen bir e, milliyetçilik konusu var. Dünyada da, sadece Türkiye'de değil.
Kesinlikle.
Ama e, ben geçmiş, yakın geçmişi de okuduğumda, hani seksen olaylarını vesaire de okuduğumda tam böyle bir milliyetçilik yok. Hiçbir zaman da olmamış. Bu sefer çok daha farklı bir şey var. Yani Barış abi bunu mu gördü?
Şimdi o dönemlerde seksenlerde biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyetlerin birçoğu Sovyet iş- işgalinde olduğu için e, şu anda daha yeni yeni özgürlüklerini aldıkları için aslında şu döneme denk geliyor.
Evet. Doğru. otuz yıl bile olmadı daha, doğru söylüyorsun.
Türklük hayali, bu e, birleşme hayali aslında tabii ki yani çok eskilerden, yani bizden öncesinden, Atatürk öncesinden beri var olan bir şey aslında.
Çok eski bir hayal. Bu arada Başbuğ da çok kafayı takmış bu konuya. Hani Atatürk'ün de çok ciddi anlamda kafa yorduğu, hani şimdi oralara girmek istemiyorum. İşte kayıp Mu kıtasının araştırılması, çok derin konular.
Çok derin konu baktığında. Çok hani derin derken hani bahsetmek istemiyorum.
Baş...
Açarsak yarım kalır.
Onu başka bir onu başka bir başlıkta.
Aynen.
Aynen ya, ya yarım kalırsa da hani e, biraz bir saygısızlık gibi olur o konuya.
Aynen.
Dediğin gibi yani çok e, derin konular baktığında.
Kesinlikle. Aynen.
Güzel ve zevkli konular. Yani kimisi sever kimisi sevmez bu konuları. Ama ben ufak farklı bir perspektiften bakacağım. Şimdi mesela ya X bir sanatçı, yani Türkiye'de bir kutuplaşma var biliyorsunuz. Hani e, hani X bir sanatçıyı belli bir kesim seviyor veya e, siyasi görüşünü söylediği için öbür kesim onu sevmiyor, nefret ediyor vesaire.
Kesinlikle net.
Ama şimdi Barış abiye baktığında abi yani yediden yetmişe yani sağ solu artık yani bütün e, Türkiye'deki bütün motiflerdeki insanlar dinleyebiliyor.
Mümkün mü? Program var abi.
Yani baktığında hani evet <clears throat> yani Atatürk Atatürk demişim. E, bizi andı diyeceğim yani yani de e, mesela Barış abi baktığında hani e, dediğin gibi hani biraz da Türk milliyetçiliği motifleriyle olan bir e, sanatçı ama her kesimden e, bir sevgi var.
Başbuğ bizim, bizi andı, biz onu andık. Doğru. Evet.
Yani çünkü bunu yakalayabilmek çok zor. Yani belki şu anda günümüzde özlediğimiz şeylerden birisi. Mesela her şeyde bir kutuplaşma var.
Kesinlikle.
Yani daha önceki yani konularımızda bahsettik, futbolda bile hani aşırı kutuplaşma var.
Kesinlikle. Toplumun en büyük problemlerinden biri şu anda.
Aynen yani mesaj veren birisi. Yani sonuçta bir sadece bir şarkıcı değil. Hem mesaj verip hem de bu şekilde bütün Türkiye'yi kucaklamak büyük bir başarıymış bence kesinlikle.
Aynen.
Yani gittikten sonra e, daha iyi anlıyorsun.
Çok büyük bir vizyon. Biz Barış abiyle ilgili sabaha kadar konuşuruz. Ama hani e, şimdi müzik iki bin yirmi üç çaldı, dilimiz açıldı bir anda. E, sözlerin yani bir kısmını en azından şöyle bir şey yapalım, toparlamaya çalışıp anlamaya çalışsak o bile bize kafi olur. Şöyle belki bir şey çıkabilir, şöyle bir mesaj çıkabilir. E, ben Barış abinin e, özel güçleri olduğunu düşünüyorum açıkçası.
E, yani özel güçleri derken özel düşüncelerin ve algılarının olduğunu düşünüyorum ve çok geniş perspektiften bakabilen büyük bir ozandı bence. E, kırk sekiz yıl sonra bir şarkı yazdıysa, bu şarkıda kayalardan bahsediyorsa, bu şarkıda Türk dünyasından bahsediyorsa, bu şarkıyı dinleyin dediği yıllarda şu anki gün, bu gelişmeler oluyorsa demek ki bir şeyleri öngördü. Bir şeyleri öngördü ki bu şarkıyı yazdı. Dolayısıyla bugün e, ılık bir Ekim sabahında uyanacağım diyor. yirmi dokuz Ekim bence orada perspektifinde var. Ilık bir Ekim sabahında uyandım ve diğer e, büyük çınarlar beni aralarına aldılar diyor. E, Türkiye Cumhuriyetlerinin de e, biner ikişer bin yıllık geçmişleri var.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsun toplantılar yapıyorlar. Ortak dil, ortak alfabe, işte e, ticari politikalar vesaireler. E Barış abi sen bunu mu söylemeye çalıştın bize diye sormadan edemiyorum. bin dokuz yüz yetmiş beşte sen bunu gördün ve bunu mu bize anlatmaya çalıştın? Biz bu şarkıyı dinlerken bu şarkının sadece melodik değil, e, sözler kısmında da bunu mu anlamalıyız? Sana bu soruyu soramıyoruz ama artık bu soruyla, bu soruyla bu şarkıyı dinlemeye devam edeceğiz.
Kendi içimizde bu soruları kendimize soruyoruz.